Salona şöyle baktığımızda salondaki yaş grubu 28 Şubat'ta neler yaşandığını çok hatırlayabilecek yaş grubu değil. Sadece şunu söyleyeyim size, birkaç tane örnek söyleyeyim size. Akşamleyin yatarken 2547 33A maddesine göre araştırma görevlisiyken sabahleyin masanızın üstünde 2547 50D maddesine göre burslu öğrenciye dönüştürülüyorsunuz. Mesleğiniz elinizden alıyor. Bir İmam Hatip Lisesi'nde bir pansiyonda öğretmen olduğunuzu düşünün. İmam Hatip Lisesi'nin pansiyonda çalışıyorsunuz. İhraç ediliyorsunuz. Gerekçe İmam Hatip Lisesi'ndeki öğrencileri sabah namazına kaldırdığınız için ihraç ediliyorsunuz. Bir başka öğretmen, bunların hepsi hikaye değil, somut veriler üzerinden söylüyorum. Şöyle düşünün, bir dönemin darbeyi motive eden veya darbenin içerisinde bulunan bir paşanın çocuğunun bulunduğu okulda öğretmenlik yapan bir kişi komutanın çocuğunu demoralize ettiği için ihraç edilmiş. Arkadaşlar, bunlar ihraç evraklarında var. Böyle bir dönemi yaşadık. 28 Şubat böyle bir dönemdi. İnşallah Türkiye bir daha 28 Şubat benzeri olaylarla karşı karşıya kalmaz. Dolayısıyla bu toplantının 28 Şubat'a denk düşürülmesi bu açıdan önemliydi. Bu vesileyle bir de ölüm yıl dönümünde Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı da anmamız gerekir 28 Şubat deyince. Allah mekanını cennet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Onu da bu vesileyle anmış olalım. Benim sizinle paylaşmak istediğim ikinci konu şu: ben Fuat Sezgin Hoca'yla ilk karşılaştığımda, ilk tanıştığımda ben gerçekten çok etkilenmiştim. Çünkü uzun yıllar üniversitede akademisyen olarak çalıştım. 1994 yılında araştırma görevliliğine başlarken o zamanki hocam bana şunu söylemişti. Ya Yusuf, bak, akademisyenlik sıradan bir meslek değil, bir memuriyet değil. Sen kendine bir yaşam tarzı seçiyorsun. Mesaisi yok, gecesi gündüzü yok. Ona göre kabul et ya da kabul etme. Ben bu diyaloğu unutmuştum üniversitede çalışırken. Çünkü etrafımda gördüğüm akademisyenler büyük çoğunluğu bu işi bir meslek bir memuriyet olarak gören arkadaşlardı. Salondaki arkadaşları tenzih ediyorum ama çalıştığımız üniversitelerdeki gördüğümüz akademisyen profili böyleydi. Ben ilk defa Fuat Sezgin Hoca ile tanıştığımda bunun gerçekten bir yaşam tarzı olduğunu bana Fuat Hoca hissettirdi. Allah rahmet eylesin. Frankfurt'ta kendisinin anlattığı, Mücit abi de Bilal Bey de vardı, bir anekdot. İşte şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Kaç yıl boyunca evinden üniversiteye, çalıştığı üniversiteye aracıyla giderken o kadar işine odaklanmış ki bir gün trafik veyahut da başka bir sebeple her gün kullandığı yol kapalı olduğunda kayboldum diyordu. Yani zihni tamamen buna odaklanmış. Günde kaç saat çalıştığı sorusuna gülerek cevap veriyordu. Çünkü hiç hayal bile edemeyeceğimiz kadar çok çalışan bir kişiydi. Ben dolayısıyla bu vesileyle bana akademik disiplin, akademisyenliğin, bilimsel çalışmanın aslında bir memuriyet olmadığı, insanın kendisini bütün benliğiyle bu işe adaması gerektiğini bir kez daha hatırlattığı için, bana bunu Türkiye'de bu tür akademisyenlerin de var olduğunu gösterdiği için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istediğim üçüncü konu yine Fuat Hoca ile tanıştığımız günle ilgili. Fuat Hoca ile tanıştığımızda ben uzun yıllar üniversitelerde ders anlatırken medeniyet tarihi, bilim, uygarlık tarihi gibi derslerde anlatmıştım. Ve benim kendi kişisel düşüncem işte eski Mısır'dan başlayıp Hint, Çin, eski Yunan, Roma uygarlıkların ya da medeniyetlerin insanlığın ortak mirası olduğu, insanlığın ortak mirası olduğu ve zaman zaman yer değiştirdiğini düşünürdüm. Bu zaman dilimleri bazen 1000 yıl olmuş, bazen daha fazla yıl olmuş. Ama nihayetinde medeniyetler insanlığın ortak birikimi, öyle bakmak gerekiyor. Bugün medeniyeti temsil ettiğini düşündüğümüz yapı bu ortak birikime saygı duymalı ve kendisinden medeniyet yarışını, bayrağını tevarüs ettiği medeniyete saygı duymalı. Onun birikime, sürece katkısını mutlaka göz önünde bulundurmalı diye düşünüyordum. Düşünüyorum, hala öyle düşünüyorum. Ve buradan şunu görmek gerekiyor. Medeniyetler, medeniyeti temsil eden siyasal yapılar önümüzdeki dönemde de yer değiştirecekler. Coğrafi olarak yer değiştirecekler. Cumhurbaşkanımız Türkiye Yüzyılı derken aslında kastettiği şey önümüzdeki dönemin medeniyetin beşiği yine bizim içinde yaşadığımız coğrafya olacak. Ben öyle algılıyorum. Mevzunun Fuat Sezgin Hoca ile bağlantısını da ben Fuat Sezgin Hoca ile tanıştığımda, onu gördüğümde aklıma yıllar önce Mülkiye'de öğrenciyken okuduğum bir metin gelmişti. Belki burada söylemek istediğim şeyi zaten bilen, alan olarak bu alandan gelen arkadaşlar olabilir. O yüzden kusura bakmasınlar. Platon'un, ki ben çok severim Platon'u, Platon'un meşhur diyalogları var biliyorsunuz. Bu diyaloglardan bir tanesinde, Timaeus diyaloğunda içine Sokrat'ı da katarak, Sokrat'ın da bulunduğu bir diyalog oluşturarak bir anekdot anlatıyor. Mısırlı bir bilge ile eski Yunanlı bir kişiyi konuşturuyor. Mısırlı bilge eski Yunanlı'ya diyor ki, siz Yunanlılar çocuk gibisiniz. Ülkenizde hiç yaşlı aklı başında adam yok mu? Diyor. Niye bunu söylüyor? Devamında da sizin bildiğiniz tarih çocuk masalı bile değildir diyor. Ben aslında Fuat Sezgin Hoca'yla tanıştığımda tam bu anekdotu anladım. Fuat Sezgin Hoca Batı'ya gür bir seda ile eğer tevarüs ettiğiniz medeniyetin geçmişini inkar ederseniz, bilmezseniz siz burada Platon'un söylediği gibi çocuk gibisiniz. Sizin bildiğiniz tarihte masaldan ibarettir anlamına gelecek bir meydan okuyuştur. Burada bugün çevirisini tanıttığımız eserler. Ben bu vesileyle Fuat Sezgin Hoca'nın yaptığı şeyin aslında bu anlamda medeniyet tarihine farklı bir ışık tutacak bir çaba olduğunu düşünüyorum. Bunu özellikle zikretmek istedim. Gerçekten de Fuat Sezgin Hoca ile tanıştığımız gün İslam ya da daha genel ismiyle Doğu medeniyetlerinin Batı medeniyetlerine aslında ev sahipliği yaptığı, beşiklik yaptığı, onları önceleyen bir medeniyet olduğunu bu şekilde gür sedalarla, bilimsel eserlerle dünyaya tanıtmamız gerekiyor. Milli Eğitim Bakanı olarak bizim bu tür kuşaklar yetiştirmek temel hedeflerimizden bir tanesi. İnşallah bunu yerine getirmiş oluruz. Sizlerle paylaşmak istediğim üçüncü konu buydu. Dördüncü bir konu da biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak 2016 yılında müfredatımızda revizyonlar yapmıştık. Bilim tarihiyle ilgili dersleri de Milli Eğitim Bakanlığı seçimlik dersler kategorisine koymuştuk. Şimdi de yine bugünlerde müfredatla ilgili Revizyonlarımız var. Bu anlamdaki revizyonlarımızın önemli parçalarından bir tanesi çocuklarımızın, gençlerimizin bu anlamda hepsinin temsil ettiği geçmişi, geleneği okumaktan haz aldığı, onur duyduğu bir kuşak yetiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla müfredatımızın içerisine bu anlamda hususları yerleştireceğiz. Fuat Sezgin Hoca da dahil olmak üzere. Bir de bu vesileyle şunu da paylaşmış olayım. Malum lisans programları içerisinde bilim tarihi derslerini kimin okutacağına ilişkin bir tartışma da var. Biz bu vesileyle bilim tarihi derslerini vermek üzere Talim Terbiye Kurulu Başkanımızla da konuştuk. Bilim tarihi lisans programlarından mezun olan arkadaşlarımızın bu dersleri verebilmesiyle ilgili meşhur Talim Terbiye 9 nolu kararında da değişiklik gündemimizde, inşallah onu da yapmış olacağız. Ben aslında söylenecek çok fazla şey var. Ama gerek Fuat Hoca'yla gerekse de bugün tanıtımını yapacağımız kitapla ilgili olarak birazdan dinleyeceğimiz panel, benden önceki konuşmacılar yeterince bilgi verdiler veya verecekler. Ben sadece bugünün bana hissettirdiklerini kendi zaviyemden sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eserin gençlerimize, çocuklarımıza, akademisyenlerimize hedeflediğimiz gibi iyi bir örnek olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza bu vakfın kurulması sürecindeki talimatları ve sonrasında da vakfın bütün faaliyetlerine destek olduğu için, ardından Bilal Bey'e vakfın bütün faaliyetlerinde en azından ben yönetim kurulu toplantılarına katıldığım dönemlerde hiçbir toplantıyı aksatmayan, ciddiyetle bu süreci takip eden bir çalışma disiplini olduğu için ona, Mecit abiye gerçekten bu işi kendi özel işlerinden daha fazla önemseyen tarzı sebebiyle destek olan diğer arkadaşlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Milli Eğitim Bakanımız Sayın Profesör Doktor.